Tamam, tamam kapıyı hemen açıyorum. Çalmana gerek yok.
Gazetemize yolladığınız fotoğrafın aslı efendim. Kopyası bizde.
Teşekkür ederim. Patronuna söyle kendisine ileride de hizmet etmekten mutlu olurum.
Tamam efendim.
Böyle giderse gelecek birkaç ayda her akşam gelsin eğlence.
Hadi Sumer, kahvaltıya gelmiyor musun?
Evet, geldim.
Yaptığının kasıtlı olmadığını tabii ki biliyoruz. Belki evinizden biri, hatta belki de o kız. Bu fotoğrafı basına belli bir niyetle sızdırdı. B S D'nin sana karşı bir işlem yapmasını sağlamak için.
Bunu kim yaptı biliyorum. O yaptı.
Paro hayır. Evliliğin ilk gününde olmaz. Bugün düğün sonrası ritüelini yapmalıyız. İlle bir şey yapmak istiyorsan tatlı yap.
Şu anda adetlerden çok daha önemli bir konuda konuşmamız gerek. Konumuz bu zarf. Paro'nun gazetede çıkan o fotoğrafını değerli ailemizden biri o gazeteye para karşılığı satmış.
Ama sahte. Zarfın içindeki o paralar gerçek değil. Sahte. Ve ben bu bilgiyi B S D'deki kaynağımdan aldım. Zaten an itibariyle B S D'den bir ekip gazeteyi talan etmekle meşgul. Bu arada ben de size ailemizin hangi üyesinin bu kadar gereksiz bir riske girdiğini açıklayayım. Bütün çabası boşa gitti.
Binbaşı, neden beni düşündün? Bunu ben yapmadım ki.
Evet Rudra. Ailemizden biri neden böyle bir şey yapsın?
Lütfen bana böyle bakma binbaşı. Gerçekten ben yapmış olsaydım açıkça sana söylerdim.
Kendini defalarca savunmana gerek yok. Ben sana şu kadarını söyleyeyim. Bana oyun oynamaya kalkan sivri zeka çok büyük bir oyuna asıl kendi düştü. Yani durum berabere.
Vay uyanık, bana sahte paraları vermiş. Peki bunlar sahte mi gerçek mi nasıl öğrenirim?
Işığa tutman gerekiyor. Dikey çizgi görecek misin bakalım?
Ha?
Bana da pay vermeni hak etmiyor muyum? Yani sonuçta bu parayı sayemde kazandın. Neyse, unutalım gitsin. Doktora da para vermen gerekecek değil mi?
Neden doktora?
Sümer!
Sümer! Sümer ne oldu? Sümer!
Acıdı mı?
Hayır.
Senin, senin o lanet hırsın yüzünden hem hayatım hem kariyerim şu an tehlikede. Şunu unutma. Bu kez canını bağışlıyorum ama bir dahakine ne kan bağı ne de duygu sömürüsü dinlerim.
Ne yaptı yine?
Hiçbir şey yapmadım. Rütben tehlikedeyse benim yüzümden değil. Bütün suç o kızda. Teşevat'ın kaçmasına da o yardım etti.
Rudra yeter. Yeter.
B S D'nin gözündeki itibarım senin yüzünden yok oldu. Hepsi beni suçluyor. Onların gözünde kendi çıkarım için bir kızı...
Yeter artık. Gelin hanım.
Evet.
Odamda sıcak su var, git getir.
Tabii anne.
Yürü.
Şimdi bana inanıyor musun? O fotoğrafı gazeteye ben vermemiştim. Binbaşı, o fotoğraflar yüzünden beni suçladın ve sırf öfkeden evlendin benimle. Bu durumu düzelt artık. İçindeki şu öfkeden kurtul lütfen.
Demek ailenin itibarını para karşılığı sattın ha. Sende hiç utanma yok mu?
Yalan söylüyor. Ben hiçbir şey yapmadım.
Buna daha sonra karar veririz. Önce şu yaralarına bir bakmak lazım. Hala kanıyor, pansuman yapmamız gerek.
Onun her yaptığını savunma Mohini, sakın. Her yaptığını savunma. Sonra bir gün gelir bize de ihanet eder.
Aptal. Bir gram beynin yok mu senin? O zarfı uzak bir yere atsaydın olmaz mıydı? Tamam, biraz daha, biraz daha dur, dur.
Aa! Ay.
Dur tamam.
Son anda araya girmeseydin o Rudra'yı öyle bir pataklayacaktım ki.
Oğlum, konuşmadan önce kendine bir bak. Sonra atıp tut. Bitti bitti, tamam. Bir de şurası tamam. Çok hassas bir çocuksun, evet. Kazara geğirsen ciğerlerin dışarı fırlayacak. Ama merak etme. Sende açtığı bütün yaraların öcünü alacağım.
Ben Paro'yu daha derin ve ağır yaralayacağım.
Paro'yu mu? İyi de beni döven o değil, Rudra'ydı.
Ama eğer Paro'nun canı yanarsa, onun duyacağı acının iki katını Rudra duyar. Ne de olsa kocası. Paro'nun içinde açılacak her bir yaranın Rudra'ya etkisi daha fazla. Alt tarafı birkaç saat yağmur altında durdu. Ve B S D'dekiler Rudra'nın madalyalarını söküp aldılar. Silahını, rozetini. İyi düşün. Eğer Rudra'nın kötü bir koca olduğu kanıtlanırsa, o zaman askeri üniforması ondan temelli alınır, değil mi? Evet, öyle olur. Sadece doğru zamanın gelmesini bekliyorum.
Binbaşı, artık ikna oldun mu? Hala beni suçlamıyorsun değil mi?
İkna olmadım. Suç sende değilse bile bugüne kadar yeterince yanlış yaptın. Sen ne sanmıştın ki? Seninle sırf o fotoğraflar yüzünden mi evlendim? Beni bugüne kadar hiç duymadın, anlamadın, dinlemek bile istemedin. Sana Tejavat kötü biri dediğimde beni dinledin mi? O sahte kocan sınırı geçer geçmez seni öldürecek dediğimde dinledin mi? Hayır, dinlemedin. Belgeleri imzala dediğimde yaptın mı? Bana iki yüz kişinin içinde evlenme teklif ettin. Oradan gitmeni istedim, dinledin mi? Dinlemedin. Beni sadece bir kez dinledin, o da bahçede. Eve girmeden bekle dediğim zamandı. Orada da leylek gibi tek ayak üstünde durdun. Sadece bir kez dinledin ama onda da aslında dinlememen gerekirdi ama dinledin. Nesin sen söylesene. Siz kadınlar nasıl varlıklarsınız anlamıyorum. O gece orada öyle dikilmeseydin Sümer'de fotoğraflarını çekmeyecekti, biliyor musun? Ve bunlar başıma gelmeyecekti.
İşini riske atmak inan aklımdan bile geçmedi. Lütfen inan bana.
Bu neyi değiştirecek söyler misin? Bir kahramanken zalime dönüştüm. Ben insanlara, en çok da kadınlara acı veren, hain ve duygusuz bir adamım. Sırf o gece olanlar yüzünden.
Rudra affedersin. Paro'yla biraz konuşmak istiyordum da. Onu senden biraz çalabilir miyim?
Hadi.
Sakın unutma. Her ne olursa olsun aramızdaki ilişki hep böyle kalacak. Tatsız. Ve bu asla değişmeyecek.
Parvati canım. Ritüelleri duymuşsundur. Gelinlerin yapacağı bir sürü ritüel var.
Biliyorum abla. Ama şu an teyzemin evine gitmem mümkün değil. Komutan Singh söyledi. Oraya gitmem çok tehlikeli olabilirmiş.
Ben de biliyorum. Sana bir şey soracağım. Bana gerçekten samimiyetle abla diyorsun, öyle değil mi?
Abla?
Öyle değil mi? O zaman şimdi sana kendimce bir ritüel uygulayacağım. <laughs> Gel. Bunlar hep senin için. Annem gelmeden bitirmemiz lazım. O yüzden biraz acele edelim. Hadi çabuk hazırlanalım. Hadi. <laughs> Ne kadar da güzel olmuşsun. Baksana Parvati. Aslında bana kalsa bir şey söylerdim. Bir koca üç şey olmalı. Dost, sevgili ve koruyucu. Rudra zaten senin koruyucun. Sana bir zarar gelmesine izin vermez. <laughs> Otur hadi. Artık sıra onun içindeki sevgili ve dosta geldi. Bunları uyandırmalı ve ona kabul ettirmelisin. Paro dinle, sana bir şey soracağım. Evlenmeyi gerçekten istedin değil mi?
Evet abla.
Belki her kızın hayalindeki gibi bir düğünüm olmadı ama dert etmiyorum. Evlendim ya, o bana yeter. Ben kendimi onun karısı gibi görüyorum.
Bu çok güzel. Devam et. Evliliğin ve hakların için mücadele et. Ben sana hem bu bilezikleri hem de iyi dileklerimi sunuyorum. Dikkat et. Bir gün onun inadı elbet kırılacak. Öfkesi de. Senin inancın kazanacak.
Evet abla. Onun aşkını ve sevgisini mutlaka kazanacağım. Benim de bir ailem olacak. Çok mutlu bir aile.
Umarım Tanrı bütün dileklerini kabul eder. Hadi git.
B S D'ye gideceğiz. Aradılar.
Ben üstümü değiştireyim.
Böyle iyisin. Şey yani demek istediğim yeni evli bir kadın gibi görünmen daha iyi olur. Hadi.
Böyle gergin ve kararsız olma. Kalbinden ne geçerse ona inan. Onun içindeki iyi eşi elbet bulacaksın. Rudra'nın kendi bile şu an sana karşı bir şeyler hissettiğinin farkında değil. Onu bu duruma inandırman gerekiyor.
Karşısında sakın aşırı tepkiler verme. Sabırlı olmaya çalış. Buraya onurumu geri kazanmak için geldim.
Sana aşırı tepki gibi gelebilir. Ama bu benim için evlilik bağı. Ve benim gözümde hiçbir yönden saçma değil.
Merhaba Rudra. Oturun lütfen.
Biz evlendik efendim. Onunla yeminlerimizi ettik. Ve ben söz verdiğim gibi ona hep iyi davranan bir eş oldum. Neden rütbemi geri alarak beni böyle küçük düşürüyorsunuz?
Sen ne oluyor sanıyorsun? Oyuncak mı kırdın da parçaları toparlayıp yerine takınca düzelsin? Kadınlara Özgürlük Hareketi ve İnsan Hakları Örgütü kafa kafaya vermiş B S D'yi soruşturuyor. Askerlere nasıl davranıyorlardı onlar da gidip kadınlara saldırıyor diye.
O zaman o insanların karşısına çıksın. Evlendiğimiz günden beri yüzünde nasıl neşe var görsünler. Bütün şüphelerinden arınırlar. Git konuş onlarla hadi. Çok mutlu olduğunu anlat.
Rudra, bu bir rica mı, tehdit mi?
Efendim, o burada olmasaydı bile aynı şeyleri söylerdim. Belki de bu evlilik gerektiği gibi gerçekleşmedi. Ama şöyle bir gerçek var ki, ben onunla evlenmeyi çok istedim. Bunu hiçbir şartta inkar edemem.
İtiraf etse bile yine de inanmayacaklar.
Neden? Anlamıyorum.
Sosyal hizmet görevlileri kısa bir süre sonra sizin eve küçük çaplı bir ziyarette bulunacak. Tabii ayrıntılı bir de soruşturma var. Teftişin sonunda her şeyin yolunda olduğuna karar verirlerse o zaman küçük hanım bir dilekçe verecek ve her şey resmen yoluna girecek. İkiniz de herhangi bir sorun olmadığını ispatlamalısınız. Parvati'nin mutlu olduğunu. Rudra, Parvati, dediklerimi unutmayın. Bunu itibarınızı geri almak için bir sınav gibi görün istiyorum, tamam mı? Sonucunda hem kariyeriniz hem de hayatınızın yönü değişecek.
Dikkat et.
Demek beni düşünüyorsun.
Çok sakarsın. Hep sakatlanıyorsun. O yüzden de uyarma gereği duyuyorum. Ve bir daha saçma sapan konuşmazsan sevinirim.
İyi bildiğin üzere seninle sırf işim ve sorumluluğum gereği evlendim.
Öyle olabilir. Ama ben karınım.
Bak benim canımı sıkma.
Bir şey söylesem de söylemesem de senin canın bir şekilde sıkılıyor zaten. Söyle ne dersen onu yapacağım.
Yürü, içeri girelim hadi.
दिल की धड़कन सुनी।